İmzaya geçelim Osman abi gel. Hadi gel. Hadi sıraya gidelim. Hadi aşağıda gel sıraya gidelim. İmza atalım hadi.
Ne oluyor bu mahallede gene ya?
Kimmiş bunlar?
Alican İnşaat yazıyor.
Ne bu?
Ya İstanbul'u yıkarak güzelleştireceğiz diye diye en sonunda bizim mahalleye de geldiler ya, pes yani.
Ya alın terini anladım da bu bin yedi yüz seksen dokuz ne ya?
Fransız ihtilali. Ama bu ne kafası hiç anlamadım ya.
Oğlum şey yazıyor ya işte, İstanbul'un göbeğinde Paris ister misiniz hesabı.
Ya kızım bize her yer Şanzelize.
Bence var ya, Şanzelize tam bir pavyon adı ya.
Lan ne Paris'i ya? Abi ben sana diyeyim, bunlar hiç akşam altı otobüsünde ter atmamışlar.
Neyse neymiş mevzu anlayalım bir.
Değerli mahalle sakinleri, alın teri bin yedi yüz seksen dokuz konutlarıyla Fransız mimarisi Boğaz'da buluşacak. Bu proje hayatınızı değiştirecek. Değerli sakinler, rahat bir yaşam, konfor sizin de hakkınız. Paris'in, hatta dünyanın en önemli eseri olan Eyfel Kulesi'nin de içinde bulunduğu muhteşem bir sitede tamamı sizin rahatınız ve huzurunuz için düşünülmüş, planlanmış, eşsiz tasarımıyla alın teri bin yedi yüz seksen dokuzdan akıllı bir daire almak artık çok kolay.
Akıllı derken ben şey sormak istiyorum. Benim oğlum biraz akılsız da acaba kendisi içinde yaşayabiliyor mu?
Sizin yerinize her şeyi düşünen bir eviniz olacak beyefendi. Yangın, hırsızlık, her türlü felakete kendi çözüm buluyor.
Şey, ben televizyonda görmüştüm, böyle bu evlere parmak basıp giriyorlar, öyle mi?
Aynen. Hepsi son teknoloji olacak. Her yer kameralarla donatılacak. Mesela birisi sizin kapınızı çaldığında siz onun hem kendisini göreceksiniz hem sesini duyacaksınız.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Hadi gidelim, hadi gidelim.
Kardeşlerim, bu projeyle hepimiz çok uygun fiyata modern evlerde yaşayacağız. Şimdi ben herkese örnek olma adına kendi evimin tapusunu teslim ediyor ve sözleşmeyi imzalıyorum. Herkesi de tapusunu alıp gönül rahatlığıyla bu tarihi fırsatı kaçırmamaya davet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Güzel. Mahalleli çabuk yuttu Zoki'yi. Baksana. Herkes tıkır tıkır veriyor tapuları.
Hem tapularını veriyorlar hem de üstüne bize borçlanıyorlar. Salak lan bunlar. Birkaç güne biter bu iş.
Vay arkadaş ya.
İstanbul'un göbeğinde koca bir alan elimize geçiyor. Bak artık kimse bizi tutamaz. Kimse. Bu evlerin hepsinin tapusu bizim olmalı. Hepsinin. Oğlum klimayı aç.
Ya nereden çıktı bu iş şimdi ya? Abi bizim herhalde hiç şansımız düzelmeyecek. Böyle gidecek yani.
Ya Kando abicim şimdi bu adamlar bizim tapuyu da görmek isteyecekler yani bir noktada değil mi?
Ya tamamen sahte evrak değil mi?
Tabii kızım ama tıpkısının aynısı. Çünkü Bahadır yaptı. Değil mi lan Bahadır?
Ya evet de abi bu iş hepimizi yakabilir. Ben biraz korkuyorum ya.
Ya Bahadır kurban olayım bir şeyden de korkma artık sen de ya.
Ya onu bunu bırakın da milleti görmediniz mi? Bayağı tapuları takır takır verecekler.
Oğlum mevzu bahis inşaat. Mevzu inşaat oldu mu millet evini bile satar.
Ya arkadaşlar bu sefer daha belalı bir işe benziyor bu. Ne yapacağız abi?
Ofise gidiyoruz. Baho, sen şu herifleri bir araştır. Çıkışta yüz yüze gelmeyelim, bir tezgah yaparsak sıkıntı olmasın. Adamlara bulaşmadan minibüse. Yavaş yavaş hadi.
Vallahi alın teri ismini çok sevdim ya. Benim de alnım sürekli terli. Ya şimdi bizim evler ikiz de böyle altlı üstlü. Alttakinin olmuyorsa bizim de olmuyor mu yani? Bakalım. Evet.
Şehriban Hanım, siz neden imzalamıyorsunuz?
Vallahi Dulkadir Bey benim pek içime sinmedi. Ben bir Ceyhun'a danışacağım.
Bu fırsat kaçmaz Şehriban Hanım. Artık devir değişti. İnşallah biz de betondan nasibimizi alacağız.
Ya iyi de hoş da pek bizim mahallenin yerini tutmayacak gibi geliyor bana.
Ya bendeki şans gibisi de yok ya.
Ne oldu Hayati Bey?
Ya Şehriban Hanımcığım hani bizim evler ikiz ya böyle altlı üstlü işte siz vermezseniz benimki de olmuyormuş.
E, tapularımız ayrı Hayati Bey.
E ayrı tabii ayrı ama işte ben söyledim dinlemiyorlar öyle diyorlar. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben daha kararımı vermedim ama pek niyetim yok gibi.
Ama siz bir düşünün. Bakın Şehriban Hanımcığım yani evler gayet güzel görünüyor. Biz böyle kafes gibi evlerde yaşayacağımıza değil mi?
Sonra konuşuruz Hayati Bey, sonra.
Ya Şehriban Hanımcığım bakın zaten benim ev kırk metrekare. Benim hanım zaten kendisi kemiksiz on metrekare. E kaldı bize otuz beş metrekare. Hay ben ne yapayım yani? Sürekli karbondioksit soluyarak yaşayamam ki. Ah bak çok terledim zaten.
Şirkete gidelim de orada konuşalım. Bir çaresi bulunur elbet Hayati Beyciğim.
Haydi inşallah. Vallahi çok güzel evler.
Çok güzel değil mi?
Abi bizdeki tapu orijinalin aynısı. Yani gösterirken bir sıkıntı yok. Ama kaydımızı araştırırlarsa...
Mortinya Straße.
Ya ben anlamıyorum, böyle bir anda ortaya çıkıyorlar. Ucuza ev satıyorlar filan böyle. Bence bu işte bir tuhaflık var arkadaşlar.
Tuhaflık bizde. Ulan her şeyi anladım. Komşu polis çıktı. Mahalleli çatlak. Hadi ona da eyvallah. Ama ben hakikaten sizin bulduğunuz evin ta içine tüküreyim mi? Bir mahalle bulduğunuzda onu da yıkıyorlar lan.
Abi gözünü seveyim vallahi bak ayıptır günahtır ya. Bizim bunda ne suçumuz var? Proje denk gelmiş ya, ne yapabiliriz yani? Karlos sana söyleyeyim bak deprem olsa abim bizden bilecek artık.
Ya abi hem artık her mahalleyi yıkıyorlar yani yapacak bir şey yok. Yepyeni bir proje. Aynı yerden kızma sen de artık.
Tamam. Derya haklı, bu işte bir tuhaflık var. Vav, araştırıyor musun şu Alican şirketini?
Bakıyorum abi, detaylar birazdan.
Hayır yani bari Ceyhun bu işin içinde olmasın ya. Ne yaptılar onlar? Evi satıyorlar mı? Ne yapıyor?
Bu sorunun muhatabı bak karşında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?